Bana biraz çocukluğunu anlatsan, o ev nasıl bir ev?
İki odalık bir evdi, müstakil bir evdi. Yani üstten su akıyor, alttan su çıkıyordu. Çok yokluktu yani. Annem babam da çaresizdi. Altı tane bir çocuk, üç kız, üç erkek. Hangi birisine yesin? Birimize ayakkabı alıyorsa birimize, affedersin, don alamıyordu, <laughs> öyle diyeyim yani. Onlar da çok çaresiz bir ailemdi. Yokluk kardeşlerimiz hepimizi etkiliyordu ama asla saygımızdan ödün vermedik. Yani hep bir kardeşlik duygusu içerisinde olduk. Ya da hepimiz işte bir abim ayakkabı boyacılığı yaptı. En son anneme babamın destek olayım diye. İşi gücü rast gelsin. Sonra bir ablam ev temizliğine gitmeye başladı. Biraz temizlik işlerini ondan öğrendik. Bir şekilde ailece birbirimize destek çıkmaya çalışıyorduk ama o dönemler gerçekten çok yokluk bir dönemdi. Bir yer yatağında yatıyorduk altı kardeş. Yorganın bir ucu yetse bir ucu yetmiyordu öyle bir evin içerisinde. Ama huzurumuzu bozmadık ya.
Hı hı. Yoklukta birlik anlatıyorsun.
Hepsi, hepsi bir aradaydı çünkü.
Hı hı.
Yani bakkal ekmeğini bile yiyemiyorduk ya. Yiyemiyorduk yani. İşte babam bir çuval un alıyordu. Annem, ablalarım ekmek yapıyordu. Bir ay iki ay ekmeği ıslatıp yiyorduk. Öyleydik şükür.
Hem bir böyle bir nefes tutarak hem de gülümseyerek iki başka duyguyla bir çocukluk anlatıyorsun bana. Yokluğun yoksunluğu ama birlikte olmanın da dayanışması var galiba.
Evet. Vardı.
Kaç kardeşsiniz Dilek?
Altı kardeşiz, üç kız, üç erkek.
O çocukluğundaki o evin içerisinde bana ne bileyim beş yaşındaki altı yaşındaki Dilek'in duygusunu anlatsan senin çocuk dünyanda hangi hayaller ya da oyunlar vardı?
Çizgi vardı ya da gazeteden abim uçak yapıyordu. Kuyruğu olmayan uçak. Çünkü gazeteyi bile bulamıyorduk. Ablam saçlarımı çaydanlığın bağrıyla fön çekerdi. Oyalanıyorlardı yani. Beni bir oyuncak bebek gibi kullanıyorlardı aralarında. Çünkü oyuncaklarımız yoktu. Hiçbir şeyimiz yoktu.
Aslında orada bir ailenin yokluğa, kendi içlerinde buldukları huzurla direnmesini anlatıyorsun.
Evet.
Peki anne nasıl bir anne çocukken?
Annem çok aslında otoriter bir anne ama çaresiz bir anneydi. Yani altı tane çocuk ona çok ağır geliyordu. Ama altı kardeşimizin hepsinin gönlünü almaya çalışıyordu. Birimiz şikayet etsek tamam sen haklısın. Yani hiçbirimizin şikayetini birbirimize yansıtmıyordu. Bir yerde of çekiyordu, yokluğa of çekiyordu. Çünkü çaresiz bir annem vardı. Okuması yazması yok. O halde bile bize bir şeyler öğretmeye çalışıyordu. Şu şöyle olur, böyle olur. Ben ilkokula yazdırdığında babam, isyan ettim anneme. Anne dedim yani öğret bana. <laughs> Annemin köşeye gidip ağladığını hissettim okumam yazmam yok diye.
Annenin boşluğunu ve çaresizliğini görüyorsun kendi hayatında ama sana ve kardeşlerine vermeye çalıştığı şeyi de görüyorsun.
Evet. Babama hiç sahnesi olmuyordu çünkü annemle babam severek bir evlilik yaptılar. Hiçbir zaman birbirlerini kırmadılar. Hala aynı şakaları, sevgileri, sevdaları var ama anne baba olarak altı çocuk çok ağırdı yani. Çok ağır geliyordu onlara ama Allah razı olsun annemle babamla hepimize de ayrı ayrı yettiler. Keşke şimdiki gücüm, başarım olsaydı, onlara bu sıkıntıları yaşattırmayan evlat olarak ben olsaydım.
Çocukların dünyasında yetişkinlerin yükleri daha da büyür ve çocuk omuzlarına daha fazla yüklenir. O yüzden de bu dünya üzerinde çocuklarımızın yanında yaşadığımız tüm duygulardan, onlara yansıttığımız kendiliğimizden de sorumluyuz. Her çocuk mutlaka acıya, öfkeye, korkuya şahitlik de eder bu hayatın içerisinde. Çocukların dünyasında her zaman olumlu duygular yok. Ama biz çocuklarımızın yanında korkuyu, çaresizliği, ümitsizliği, öfkeyi ya da üzüntüyü yaşıyorsak da onlara bu duygudan daha sonra doğru bir dille, yaşlarına göre kendi duygumuzu anlatmalı ve onlara neşemizi, mutluluğumuzu, hayatın dönüşen bir yer olduğunu da göstermeliyiz. İçselleştirdiği duygular var o dönemde. Aslında anlattığı şeylere baktığımızda Dilek'in annesinin bazı çaresizliklerini, yüklendiğini ve onu kurtarmak istediğini de görüyoruz. Sadece gözyaşıyla değil, o annenin yüzünde gördüğün mutlaka e, umutlar, güzellikler de vardı. Nasıl severdi seni mesela?
Tabii ki. O doyumsuz dileğim, meleğim, prensesim, kızım. Gerçi ablalarım da öyle seviyordu, ayrı tutmuyordu. Hiçbir zaman unutamam ben onun sevgisini ya.
Ara ara bu yaşındayken annene gidip çocuk olabiliyor musun?
Oo, özlüyorum onu, sarılıyorum, naz yapıyorum. Halbuki ne kocaman kadınsın, ne oldun? Ben onu çocuk gibi sevince onun hoşuna gidiyor.
Hı hı. Hiç şeyi boş ver Dilek, kocaman kadın olduğunu yapılır mı? Hayır, her zaman o çocuğa izin vereceğiz ve anne ile çocuğun yaşı kaç olursa olsun beraber çocuklaşabilir anne kız.
Evet. Hiç fark etmiyor. Evet.
Kaç yaş olursa olsun.
Hiç fark etmiyor.
Evet.
Bazen benim çocuklarım beni yorgun hissettiğim zaman üf anne seni özledim, yanına gelmek istiyorum diyor. Tamam gene yoruldun. Gene yoruldun. Tamam anladım. Annelik sana ağır geliyor. Yani paylaşım konulardan birisi o. Sen güçlü bir annesin. Biraz da o gücü annemden alıyorum. Allah razı olsun.
Annenin hayat yorgunlukları, bugün senin hayat yorgunlukların. Ee, ama anne kız arasında bütün yorgunluklara rağmen kopmamış bir bağ.
Evet.
Hep öyle anlatıyorsun.